İstatistik'ten herkese merhabalar. Bu haftaki programımıza hoş geldiniz. Evet, Kasımpaşa beş bir mağlup ettik kendi evimizde. Valencia'nın şov yaptığı bir maç oldu. Çok güzel geçti. Tribündeydik. Yol arkadaşlığı yapıp gelemeyen sevgili kardeşimiz var.
Maalesef ki.
Onun bir sistemlerini duyalım. İlk önce duyuralım da.
Aynen maçla alakalı. Aynen.
Yani
Kim duyar bizi bilmiyorum ama duyuralım aynen öyle.
şaka gibi bir olay. Galatasaray maçında aldığımız cezayı ilk lig iç saha maçında çekmemiz gerekirken ve bunu hiçbir yerde bildirmeden Kasımpaşa maçına yöneltmişler.
Aynen.
Stadın her bütün güvenlik aşamalarından geçip kapıda gelip tanımsız biletle geri döndüm. Yani daha mağdur olabileceğim bir şey yok.
Bu arada Çaykur Rize maçını da izleyeme, gideme, gidemediğin için
Tabii.
Çaykur Rize tabii devrettim.
devretmiştin.
Çaykur Rize maçı cezalı olduğumu düşündüğüm için devrettim biletimi de yani. Çok saçma bir olay. Bunu
Bu arada iki maç değil tek maç ceza almadık abi bu konuyla alakalı.
tek maç ceza aldık ama iç saha işte iç saha ilk iç saha maçında çekmemiz
E, tek maç ceza Çaykur Rize'de çekiliyor işte. İsa.
Sen nasıl küfür ettiysen var ya maçta.
gerekirken
Belki sana özel iki maç olabilir mi acaba?
<laughs>
hayır, bazı kişiler iki maç acaba onların içinde ben de mi varım bilmiyorum.
Eniştem de bu konuyu daha yüksek mercihlere bildirmek için bu akşam inşallah yola çıkacak.
Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya gidiyorum. Atatürk'e şikayet edeceğim. <laughs> Anıtkabir ziyaretimiz var bizim.
Deftere yaz orada.
Ee, deftere yazacağım aynen.
Fasolik şerefsiz. <laughs>
Yani, yani şaka bir yana bu akşam bir Ankara yolculuğumuz var.
Enişteme de hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Çocuklara sömestr için e, söz verdik bir Anıtkabir ziyareti. Bu gece gidiyoruz. Yarın sabah Allah izin verirse atanın huzurundayız. Bu arada enteresan bir şekilde altı kişi atanın huzurundayız. dört kişi bizim aile. Baldız, kız kardeşim derken bu da mı tesadüf bilmiyorum. altı kişi gidiyoruz. <laughs> altı kişi.
Altı altı alıyorlar zaten.
<laughs> Evde korkunç bir hazırlık var. Yani Aslı ablanız e, Ankara'ya gideceğimiz andan itibaren Amerikan başkanı dahil herkes devreye soktu. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz. İçlik alalım. Yün alalım. Çorap alalım. Atkı, bere, eldiven, şapka. Ya hepimiz Robocop gibiyiz. Yani yayından da belli oluyor mu bilmiyorum. Buradan çıkıp gideceğim çünkü. Abi çift kat çorap. Üstüne içlik, içlik üstü eşofman, atlet, tişört, sweatshirt, mont, bere. Aklınızın alabileceği her şey. Hepimiz bir Robocop gibiyiz. Çağkan'ı Çağla'yı görmen lazım. Herkes Robocop gibi. Bu akşam Allah izin verirse gidiyoruz. Yarın sabah oradayız. Atamızı ziyaret edeceğiz. Ondan sonra minnetlerimizi dile getireceğiz. Aynı gecede geri aynı ana defterini ezeceğiz.
Anı defterine yazıp döneceğim.
Aynı gecede geri gideceğiz, göreceğiz bir gün. Öyle bir hafta, on günlük bir hikaye.
Sağ salim gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin. Amin.
Evet, beş bire ne diyoruz? Çok güzel maçtı.
Yine artı üç.
Vallahi yani evet
<laughs> Ne diyeceğiz?
Artı üç değil.
evet artı üç güzel.
Buna da üç puan verdiler. Geçen hafta da üç puan verdiler.
Hani bir sıfıra da üç veriyorlar, beş bire de üç veriyorlar.
<laughs>
O enteresan ya, saçma.
Aynen.
Ya burada buradaki en güzel şey üç kişinin Arda'yı güzel güzel canlı canlı izlemesi.
Aynen öyle.
Teşekkürler. <laughs>
Yani bence bu arada maça girememesi olay değil de e, bizi beklerken beş yüz <laughs> hesap ödemesi.
Abi gerçekten hayatımda içtiğim, ben sen nargileden anlıyorsun. En kötü nargileyi içtim. Yani bak, ikinci közü istemedim. Ve o saçma salak nargileye iki yüz lira yazmışlar. Abi hani
Yani girmeyelim girmeyelim diyorum ama çok enteresan bir enflasyon yok mu arkadaşlar ya? Bir tek biz mi böyle hissediyoruz? Yani e, aldığımız veriler, devletin açıkladığı veriler bir yanda hissettiğimiz çok enteresan bir saçma salak bir enflasyon yok mu piyasada ya?
Yani biraz insanlarımızın
Ahmet'in bu çok güzel tezi var aslında. Yani diyor ki çok serbest piyasa abi.
Abi serbest piyasa tamam da bu, bu,
Yok,
kontrolsüzlük var ya.
bu, bu kadar kontrolsüzlük olmaz.
kontrolsüzlük var yani.
Çok ayıp ya.
Bu kadar kontrolsüzlük var yani.
Yani
Çok çok kötü.
Yani burada şeye çok açık bu abi. Suistimale çok açık. Yani tamam ben bizim bizim programımız böyle siyaset programı değil.
Bizim milletimiz zaten suistimalden besleniyor.
Ben de siyaset yapmayı falan sevmem. Hiç sevmem o işleri.
siyaset meydanı.
Siyaset yapmayı sevmem. Beğenirsin beğenmezsin. Bir yönetim şekli, bir hikayemiz var ama içinde bulunan enflasyon durumunun bu yönetimle, başımızdaki insanlarla falan ben çok doğru orantılı olduğunu düşünmüyorum. Bu
Girişimizde bahsetmedim ben, Şükrü'nün morali çok bozulmasın. Zaten dün maça giremediği için. Yani ben bu haftanın onun açısından nasıl geçtiğini merak ediyorum. Dilara'yla uzun uzun konuştuk. Yayına çıkmayı ikna edemedik ama yakında ikna <laughs>
Evet. Yakında bir
İzlerimi taşıyan bir Şükrü'yle karşılaşabilirsiniz dedi zaten.
yani şöyle bir şey olabilir. Yakında ben olmayabilirim. <laughs> Evet, direkt,
<laughs> Kameraya bakıp konuşuyor.
abi,
Veda
direkt
abi yakında ben olmayabilirim ama mecburen de dört kişi olmak durumundayız.
konuşması gibi.
Hani isimden ötürü dördüncü yani.
canım karım benim adımı taşıyarak <laughs> buraya gel.
Soy ismi de seninle aynı.
Tabii buraya gelecek.
Yani. Yani.
Kanka altın tepkiler nasıldı?
Aldığım tepkiler valla
Yani cesaretin nasıl karşılandı arkadaşlarım tarafından onu çok merak ediyorum. Yani sana Süpermen dediler mi?
hayır cesaret.
<laughs>
Cesaret.
Ben Dilara'yla konuştum. Dilara şöyle diyor. O gün de eve geldi diyor. Böyle gülüyor. Salak salak bir gülümseme var yüzünde. <laughs> Anlamadık diyor tabii. Videodan da haberi yok.
O bir de videoyu tam izlememiş ya. Hamitler'de izledik biz videonun tamını.
Hayır sen Hamit sen Hamit'in yaptığı editten sonrasını izlemiştir o.
Bana diyor ki
Editsiz halini izlese ne olacak acaba?
hayır bana diyor ki ya abi ya, hayır nasıl nasıl diyor
Bizim ev gala gecesi gibiydi. Kırmızı halı.
Kırmızı halı yok muydu?
nasıl diyor diyor ki akrabalar izliyor diyor, sen diyor niye anlatıyorsun? Ya abi izlesin ya, beni bütün akrabalar biliyor abi. Benim ağzımda dil neyse yani aklımda neyse dilimden o çıkıyor.
Tabii biz de biliyoruz.
Yani hiçbiriniz yanlış anlamadınız. <laughs> Tam olarak onların hepsi yaşandı
Yani ha,
Aynen.
yani.
tabii.
Söyle, söylenen her şey gerçek.
Ha, yalan bir şey yok.
Bir de bu hikayeleri anlatıp anlatıp cümlenin sonu nasıl? Benim de on sözümden dokuzu yalan diyor. <laughs>
Kendini yalanlamaya çalışıyor, onu da beceremiyor.
Hani inanmazlar belki diye dedim ama.
kırk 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 yılın başı doğru bir şey söyleyecek, onu da söyleyemiyor. <laughs>
Tam bir vampir.
Aynen öyle.
<laughs>
Tam bir vampir.
Ama Vampir'de nasıl tam Funda'yı da tebrik etmek
Abi.
Evet, bu olayı açsın ama şimdi.
gerekiyor.
Yani
Aynen öyle. Bu öyle yarım kalmasın, bence de açar.
bu olayın prodüktörü
Aynen, bir köylü vampir oyunu oynadık da işte. Ya geçen hafta ben doğum günü kutladım burada. Sesim çok böyle aşağıda çıkmış.
içine içine
İçime konuşmuşum, çekinmişim sanki. Yani hani böyle söylentiler oldu.
Utanmış.
Öyle olmaz böyle olur diye.
montaj dediler.
<laughs>
Sonradan eklediler.
Öyle olmaz böyle olur diye işte iki gün önce bir doğum günü kutlaması oldu. Erken gelin. Sağ olsun. Hepiniz de oradaydınız. Orada da bir köylü vampir oyunu oynarken şans eseri nedir ki eşim <laughs> vampir.
Değil mi? Eşi vampir. Kuzeni vampir.
Diğer tarafta hiç olmayacak bir insan Şükrü.
<laughs>
<laughs> Yalanı kendine alet etmiş.
Hayır, bir de ilk beni bulmanız gerekirken yine uzun süre kaldım oyunda. Çünkü çok
Aynen öyle.
Gerçekten.
profesyonel davrandım.
Abi ama yalan senin işin midir yani orada.
Bir şey itiraf
O
Bizi şimdi dört bölümdür izleyenler biliyor.
edeceğim.
<laughs> Doğum günü demişken de doğum gününde e, biz Şükrü'yle acizane hediye almak için Doğan Keser'in yanına gittik. Size de güzel bir
aynen öyle. Jest yapmış.
Video.
Teşekkür ediyoruz
jest yaptı, video yaptı.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
kendisine.
<laughs> Seviyorum.
Buradan teşekkür ediyoruz Yılans.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Yılan.
Lans.
Şey, fax.
<laughs>
<laughs>
Evet gençler. Maç nasıldı?
Ya ben şey diyeceğim ya. Şey, maçtan sonraki Valencia'nın açıklaması çok güzel değil mi ya?
Çok. Müthiş.
Hayatımda dört tane hiç gol atmadım diye dün akşam eşimle çocuklarımla konuştum diyor.
Hiç hiç maçta dört gol atmamıştım.
Şimdi eve gittiğimde ilk işim
Onun kaç tane çocuğu vardı ya?
dört tane beş tane var ya.
atmış yani <laughs> aslında.
<laughs> altmış yani adam abi.
Atmamış da ya. Şimdi diyor eve gittiğimde ilk konuşacağımız konu beş gol atmadığım olacak. Kime denk gelir artık bilmiyorum.
Belli, belli, belli olmaz abi. Birine denk getirip yapabilir yani.
dokuz ay sonra Acıbadem'den beşinci gol sesi. <laughs>
Haaland taklidini çok beğenilmiş.
Aa bak. Aa.
Allah.
<laughs> Hemen de gaza geliyor. Hemen.
Ama çok iyi değil mi ya? O video.
Çok iyi. Ha, video çok güzel.
Yani şey nasıl söyleyeyim? beş bir kazanıldı. Ben tekrar ediyorum abi. Ben beş birlik bir futbol görmedim. beş birlik futbol görmedim ama keşke hep böyle oynansa. Keşke beş sıfır, beş bir kazansa, bu oyunla kazansa. O da ayrı bir şey. Hani
Ufaktan Euroleague konuşalım.
yani. Ya ben
Yani kesin
Böyle zor mu maç?
ben çok ben ben çok ters köşe oldum.
favori dedik.
Vallahi ne ne, ne söylesem ters çıkıyor.
Ben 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 dedim ama o maç o maç çok zor maç yani.
Yemin ediyorum çok sıkıldım.
Bizim orada kazanma ihtimali bence çok zayıf.
Emre, Emre geçen hafta konuşurken söylemişti Asvel deplasmanı falan. Ben de sıralamadaki yerine bakarak falan çok daha kolay geçeriz demiştim. Hiç nefes aldırmadılar ya.
Biz zaten bizim bir de
Maç dokuz sıfır mı başladı? Öyle bir şey başladı yani.
Çok kötü başladı.
D-Boss zaten direkt bize bilenerek gelmiş.
yirmi üçe dört falan.
Öyle bir şey olmadı. Maçtan sonra da Galatasaray konuşuyor.
Aynen.
En büyük Galatasaray falan yaptı. Euroleague'de.
Bu arada kendi de hani Galatasaray formasında bir tane galibiyeti yok.
Ben her zaman Fenerbahçe'yi yenmek isterim falan dedi.
İşte az, az böyle şey.
Ama ben işte buna karşıyım <laughs> abi. Yani elin adamı Amerikalısı gidip de Fransa'da Fenerbahçe düşmanlığı yapmasın abi ya. Ya sen nasıl bir kinle geliyorsun?
Abi işte
Bir de dediğim gibi aynı aynı şartlarda aynı şartlarda yarışmıyoruz yani.
Sen nasıl büyük bir kulüpsün be kardeşim? Olaya bak yani.
Sen yani ne bileyim. Bizi buluyor işte böyle şeyler.
abi işte Florya'nın suyundan içince öyle oluyor demek ki ya. Enteresan bir kafa abi. Böyle bir şey yok.
Aynen.
Ya yılların Mertens oğlum ya. Ya Napoli'nin efsanesi Mertens. Abi adam bu palyaço oldu ya. Her yerde kendini taklalar atıyor adam. Burak Yılmaz oldu ya.
Torreira.
Böyle bir şey olmaz. Ya kardeşim sen Mertens'sin. Bırak Galatasaray'ı falan. Mertens'in bir duruşu olması lazım. Napoli efsanesi Mertens. Ya Napoli'nin bugün beş tane efsanesi saydı sen. Maradona'lar, Hamsikler, işte Mertensler bu beş tane adamlardan adamdan biri yani.
Kim Min-jae, Elif Elmas.
<laughs> O kadar değil ama.
<laughs>
Yani, ya Mertens'ten bahsediyoruz abi.
<laughs>
Galatasaray'a geldi. Palyaço gibi taklalar atıyor ya her pozisyonda.
Abi attıkça da devam ediyor. Hiç sıkıntı yok.
Ya işte devam ediyor.
üç sarı kartla dokuz tane maç atlattı adam ya.
Sarılar. Yok ya böyle bir şey olamaz. Çok enteresan. Hani.
Kanala yapılan yorumlara baktım. Şükrü diyorlar niye hiç konuşmuyor diyorlar basket hakkında.
<laughs> Abi basket konuşurken Şükrü'nün göz, gözüne perde iniyor.
Ben şu anda uyku moduna girdim.
<laughs> Hiç ilgisini çekmiyor.
Abi basket benim hiç ilgimi çekmiyor ya. Yani ne bileyim ben anlamıyorum. Benim boyum kısa.
Ya bana saçma geliyor. on kişinin bir topun peşinde koşması. <laughs>
Sanki yirmi iki kişi koşunca normal de.
Ha neden elle oynuyorlar?
<laughs>
Neden elle oynuyorlar abi?
Ayakla açtılar kardeşim.
Bilmiyorum, bana çok saçma geliyor abi. O yüzden takip etmiyorum.
Sen hangi basketbolcuda bıraktın kanka?
Kerim Abdul-Jabbar. <laughs>
Ben en son Beşiktaş'a Allen Iverson gelmişti. Ondan sonra yok bende işte.
Adam bir Allen Iverson'ı biliyor düşün yani.
Ay, onun da Beşiktaş'a geldiği için <laughs> tanıması
Ha bizim takımlar
Aynen.
daha büyük.
Aynen. Philadelphia efsanesini Beşiktaş'ta tanıması da enteresan yani.
Hayır o zaman bıraktım. O zaman izlerdim ben.
Tamam.
E tabi. O lockout girince ben bıraktım zaten.
Philadelphia'dayken. Abi ben <laughs> baktım Türkiye'ye gelmiş dedim
<laughs> N B A benim gözümde bitti yani orada.
Ya
gitti.
Bu arada ben bir şey sorayım. Madem basketbol konuşuyoruz.
N B A'nin logosu değişti.
<laughs> Tabii.
Orada bıraktım.
Bir şey soracağım Emre'ye. Yani Emre bu işlerle çok ilgilendiği için.
Ben geri çektim.
Abi, abi Euroleague maçlarını da izliyorsun.
<laughs>
N B A maçlarını da izliyorsun. Hangisinden zevk alıyorsun abi?
Kesinlikle Avrupa maçı şu an yani.
Abi bak tebrik ediyorum seni.
Ya basketbol oynandığı için yani ben
Yani abi.
Abi böyle bir şey olamaz. N B A maçı izleyeyim diyorum. Hani basketbol seviyorum ya. Abi kişisel şovdan başka hiçbir şey yok ya.
N B A'den zevk almak istiyorsan buradan N B A'nin Instagram hesabını takip edin. Çok, <laughs> çok güzel videolar çekiyorlar.
Ya böyle bir şey olamaz abi.
Ben, bana yetiyor yani. Ben maçların sonuçlarına bakıyorum. Bir de oradan video izliyorum.
Abi adam pota altından topu oyuna sokuyorlar. Bir tane her takımda var birer ikişer tane süperstar.
Uçuyor.
Abi zaten inanılmaz bir fizik, inanılmaz bir şey atletizm var.
Atletizm.
Topu eline alan üç üç saniyede geliyor. Bir iki tane perdelemeden sonra çatır çutur ya smaç vuruyor ya acayip bir üçlük atıyor falan böyle. Abi bir perdeleme, bir oyun kuralım, bir oradan oraya kaçalım, bir set görelim falan. Abi N B A'de hiç yok ya.
Evet, çift maç haftasında da e, skor tahminlerimizi yapıp programımızı kapatalım.
Hadi bakalım.
Evet Emre, sendeyiz.
Karagümrük Beşiktaş.
bir bir.
Beşiktaş yener ya üç bir.
Ben de iki bir Karagümrük yenecek diyorum.
Ben de üç bir Karagümrük yenecek.
Tek Beşiktaşlı benim demek.
<laughs> Trabzon Antalya.
Trabzon iki sıfır alır.
Ben beraberlik diyorum ya. bir bir ya da iki iki.
Ben de iki bir alır Trabzon diyorum.
Ben de beraber diyorum. üç üç.
Çok kolay bir maç. Galatasaray Ümraniye.
beş sıfır falan biter.
Ben de bir beş altı olur diye düşünüyorum.
Yani dört bir.
Ben de aynı fikirdeyim. üç sıfır, dört sıfır.
Averaj olur ya.
Adana Fenerbahçe. Adana Demirspor.
Bu akşamlık yayınımızın sonuna geldi. <laughs> Skor yok.
İnşallah kazanırız diyorum. bir sıfır.
Ben üç sıfır yeneriz diyorum.
Ey maşallah inşallah.
Ağzından bal damlıyor.
Yani buna totem de yaramaz, <laughs> hiçbir şey de yaramaz da ben çok zor maç ya. Yani iki bir.
İnsanın içinden de böyle ağzından da beraberlik falan da çıkmıyor değil mi?
Aynen söyle. <laughs> Aynen.
Yani aslında kafanda mağlubiyet bile var ama söyleyemiyorsun yani.
Ben işte bende mağlubiyet var esas.
Yani söyleyemiyorsun yani.
<laughs>
Zor, zor maç.
Ben söyleyeyim tamam ya. bir bir.
Ben gollü maç olur diyorum. Yani biz çünkü çok çabuk gol yiyen takımız ama bir şekilde tepkisini veren bir takımız. O yüzden üç iki falan biter diye düşünüyorum. Alırız diyorum.
Kimin kazanır? Ha.
İnşallah.
Kim kazanır onu da seyirci bilsin.
<laughs>
<laughs> Onu da ben söylemeyeyim.
üç iki yapmazsan
Sivas Beşiktaş.
bir beraberlik daha yazarım oraya. sıfır sıfır. Sivas Beşiktaş.
Bence Sivas yener bir sıfır.
Ben de Sivas kazanır diyorum iki bir.
Sivas soğuktur yener. Ben bir sıfır yener diyorum.
Ee, Galatasaray Trabzon.
Oo. Yani seri devam eder yani.
Trabzon
Seri nerede kırılır bilmiyorum. on maç oldu. Tahminlerde on birinciye de artık Ümraniye maçına çok rahat dedik. on ikinci maç seri devam eder mi bilmiyorum ama devam ederse durdurulması zor bir işe doğru devam eder yani iş.
Skor on işte.
Skor ee, Galatasaray iki bir olur abi.
üç bir Trabzon alır.
Hep ters köşeye koydum.
iki iki biter diyorum ben de.
Ben de beraber biter diyorum.
İnşallah.
bir bir iki iki. O civarı.
Fenerbahçe Konya.
iki sıfır alırız.
Ben bir sıfır yeneriz diyorum.
Ben de içimden iki sıfır geçiyor diyorum.
Ben üç dört olur diyorum. Ben Kadıköy'de hiç az gol atacağımızı düşünmüyorum bundan sonra.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısı bakalım.
Dakika doksan artı üç. Fenerbahçe sıfır sıfır gidiyor.
yedi tane maç
On.
Ondan sonra istatistik grubunda eksilmeler başlıyor.
tahmini yaptık.
Başta bak, sol baş, böyle sağ baştan eksiliyoruz.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.